Son yıllarda uluslararası güvenlik dengeleri değişirken, Batı'nın Türkiye'ye uyguladığı savunma ambargolarında önemli bir yumuşama dikkatleri çekiyor. 2019'daki Barış Pınarı Harekatı sonrası Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç ve Finlandiya gibi batılı ülkeler çeşitli askeri kısıtlamalar getirmişti. Ancak bugün tablo farklı. İsveç ve Finlandiya, NATO'ya üye olmak için ambargoları kaldırdı. Hollanda ve Belçika'da askeri ihracat sınırlamalarını sonlandırıldı. İngiltere, Türkiye'ye Eurofighter savaş uçağı satışında en etkili ülkeydi. En büyük sorun Amerika Birleşik Devletleri'nin CAATSA yaptırımlarıydı. S-400 krizi sonrası devreye alınan yaptırımlar hala tam olarak kalkmış değil. Ancak F-16 görüşmelerindeki ilerleme ve siyasi temaslar, Washington-Ankara hattında nispi bir yumuşamaya işaret ediyor. Kısacası, Avrupa ülkeleri teker teker ambargoları kaldırırken, Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişi ve küresel güvenlik ortamı, Ankara'nın elini her geçen gün güçlendiriyor.